Isırgan otu, mutfaklarımızda ve geleneksel tedavi yöntemlerinde sıkça kullanılan bir bitki ama aslında çok daha fazlası. Bugün sizlerle ısırgan otunun gizemli dünyasına bir yolculuk yapacağız. Isırgan otu, sadece yemeklerimize tat katmıyor, aynı zamanda sağlığımız üzerinde de oldukça etkili. Bu videoda, ısırgan otunun faydaları, zararları, nasıl kullanılacağı ve kimlerin ısırgan otundan fayda sağlaması gerektiğini konuşacağız. Hatta kimlerin ısırgan otundan uzak durması gerektiğine de değineceğiz. İzlemeye devam edin. Çünkü bu videonun sonunda ısırgan otu hakkında bilmediğiniz birçok detayı öğreneceksiniz. Urtica dioica olarak bilinen, dikenli yapraklarıyla tanınan bir bitki türüdür. Özellikle Avrupa, Asya ve Kuzey Amerika'da yaygın olarak bulunur. Yüzyıllardır insanlar ısırgan otunu çeşitli sağlık sorunları için kullanıyorlar. Peki, bu bitki gerçekten bu kadar etkili mi? Bağışıklık sistemini güçlendirir. İçeriğindeki zengin vitamin ve mineraller sayesinde bağışıklık sistemini destekler. Antiinflamatuar özellikler taşır. İltihap karşıtı etkisiyle eklem ağrılarına ve artrit gibi rahatsızlıklara iyi gelir. Alerji semptomlarını hafifletir. Isırgan otu, özellikle mevsimsel alerjilerin semptomlarını hafifletmede etkilidir. Cilt sağlığını destekler. Isırgan otu suyu veya yağı, cilt sorunlarını yatıştırmak için kullanılabilir. Saç dökülmesine karşı etkilidir. Isırgan otu, saç köklerini güçlendirmesiyle bilinir ve saç dökülmesine karşı etkilidir. Kan dolaşımını destekler. Kan dolaşımını artırarak kalp sağlığına olumlu etkiler yapar. Böbrek sağlığını korur. İdrar söktürücü özelliği sayesinde böbreklerin temizlenmesine yardımcı olur. Kansızlık tedavisinde destek olur. Demir açısından zengin olduğu için kansızlık sorunlarına karşı doğal bir çözüm sunabilir. Sindirim sistemini destekler. Sindirimi kolaylaştırır, kabızlığı hafifletir. Detoks etkisi gösterir. Isırgan otu, vücudu toksinlerden arındırmak için etkili bir bitkidir. Isırgan otunun zararları ve yan etkileri. Cilt tahrişine neden olabilir. Isırgan otuna çıplak elle temas edildiğinde ciltte kızarıklık, kaşıntı ve yanma hissi oluşabilir. Mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Aşırı miktarda ısırgan otu tüketimi mide bulantısı ve sindirim sorunlarına yol açabilir. Düşük tansiyon, ısırgan otu tansiyonu düşürebilir, bu yüzden düşük tansiyonu olanlar dikkatli kullanmalıdır. Kan inceltici etkisi vardır. Isırgan otu kan inceltici etkisiyle ameliyat öncesi veya kanama bozukluğu olan kişilerde dikkatli kullanılmalıdır. Hamilelikte risk oluşturabilir. Hamilelik sırasında ısırgan otu kullanımı rahim kasılmalarını artırabilir ve bu nedenle önerilmez. İlaçlarla etkileşime girebilir. Kan basıncı ilaçları ve diüretiklerle etkileşime girebilir, bu yüzden düzenli ilaç kullananlar dikkatli olmalıdır. Isırgan otunun kullanım şekilleri.
Taze ısırgan otu, yemeklerde, çorbalarda ve salatalarda kullanılabilir. Kuru ısırgan otu, baharat olarak yemeklerde ve çay olarak kullanılabilir. Isırgan otu çayı, bağışıklığı güçlendirmek ve sindirimi desteklemek için ısırgan otu çayı tüketilebilir. Isırgan otu yağı, cilt problemleri, saç dökülmesi ve eklem ağrıları için haricen uygulanabilir. Isırgan tentürü, alkolle hazırlanmış tentür, sağlık amaçlı dahili ya da harici kullanılabilir. Isırgan suyu, saç ve cilt bakımı için tonik olarak kullanılabilir. Kapsül formu, takviye olarak kapsül halinde tüketilebilir. Merhem veya krem, ısırgan özü içeren merhemler ciltteki tahrişleri yatıştırmak için kullanılabilir. Aromaterapi, stres azaltıcı özellikleri için kullanılabilir. Isırgan otu bağışıklık sistemini güçlendiren vitaminler ve mineraller açısından zengindir. Eklem ve kas ağrıları çekenler, antiinflamatuar etkileri nedeniyle ağrı ve iltihaplanmayı hafifletir. Cilt sorunları yaşayanlar, sivilce, egzama ve diğer cilt problemleri için topikal olarak kullanılabilir. Saç dökülmesi sorunu yaşayanlar, ısırgan otu saç köklerini güçlendirir ve saç dökülmesini azaltır. Alerji semptomları olanlar, özellikle mevsimsel alerjilere karşı doğal bir rahatlama sağlar. Kimler ısırgan otunu kullanmamalı? Hamileler, rahim kasılmalarına neden olabileceği için hamilelik döneminde önerilmez. Kanama bozukluğu olanlar, kan inceltici etkisi nedeniyle dikkatli kullanılmalıdır. Düşük tansiyonu olanlar, ısırgan otu tansiyonu düşürebileceği için bu kişilerde dikkatli kullanılmalıdır. İlaç kullananlar, ısırgan otu bazı ilaçlarla etkileşime girebilir, bu yüzden doktora danışmadan kullanılmamalıdır. Alerjik bünyesi olanlar, ısırgan otu bazı kişilerde cilt alerjisine neden olabilir. Isırgan otu zayıflatır mı? Isırgan otunun doğrudan kilo verdirici bir etkisi yoktur. Ancak metabolizmayı hızlandırıcı ve vücudu toksinlerden arındırıcı özellikleri kilo verme sürecine yardımcı olabilir. Ayrıca, ödem atıcı etkisiyle şişkinlik hissini hafifletebilir. Ancak, dengeli bir diyet ve egzersiz olmadan tek başına kilo kaybı sağlamaz. Isırgan otu alerji yapar mı? Evet, ısırgan otu bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara yol açabilir. Özellikle taze ısırgan otu ile temas eden kişilerde ciltte kızarıklık ve yanma hissi oluşabilir. Alerjik reaksiyonlara yatkınsanız, ısırgan otunu kullanmadan önce dikkatli olmalı veya bir uzmana danışmalısınız. Hamileler ısırgan otu kullanabilir mi? Hamilelik döneminde ısırgan otunun kullanımı önerilmez. Özellikle ısırgan otu çayı veya tentürü rahim kasılmalarını artırabilir ve bu da düşük riskini yükseltebilir. Hamileyseniz, bitkisel ürünleri kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışmalısınız.
Isırgan otunun birçok faydası var, ancak dikkatli kullanılmadığında zararları da olabiliyor. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz, beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorumlarda ısırgan otunu nasıl kullandığınızı bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.